Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gümüş balığı bombası yapımını göstereceğim. Tavuk, tavuk bombasının ne olduğunu herkes biliyordu. Onun gümüş balığı versiyonunu ya buldum. Onu yapacağım. Hemen şöyle yapalım. Yani size onu göstereceğim. On, ya da ikisini aynı anda da ateşleyebiliriz. Hemen açılsın oyunumuz. Bir. Tamam. Şimdi gümüş balığı bombasını yapmak için ilk önce tabii bize klasik blok lazım yine. Şimdi tabii bombayı nereye patlatacağız? Şuraya yapalım. Tabii ben taşlarla yapacağım. Bayağı bir yukarı çıkacağım. Tamam ya, bu kadar bence yeter. Hemen arkadaşlar şunları kıralım. Şöyle. Bazılarının alda kalıp kırılmadığını biliyorum. Bunu aşağı inmek için yaptım. Böyle daha kolay kırılması. Abi. Hemen şöyle kıralım. Güzel. Şimdi bu, bu bombayı yapmak için hadek bloğumuza böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Sonra bunu şöyle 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 yapıyoruz. Buraya kapatıyoruz. Sonra buraya da böyle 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 yapıyoruz. Kapatıyoruz ve tamam. Şimdi en önemlisi gümüş balığı alıyoruz. İngilizce oynayanlarda bunda silver fish'tir. Ben ama Türkçe oynadığım için böyle. Aa, evet unuttum. Unuttuğum bir kural var tabi. Şimdi bunların Ana neden böyle oldu? Bu taşın üstüne zıpladım. Tuhaf bir şey oldu. Neyse değişik. Neyse tekrar yapalım bu bombayı. Az öncekini fail olarak düşünün. Ama tabii kaçmamalı için şunu yapalım. Ve şu an neden F P S biraz düşük? Anlamadım. Galiba şu an video yüklediğim için olabilir. Neyse hemen şöyle koy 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 koy. Oh oh. Bayağı bir koyacağım. Burada ben moblara bakıyorduk da şu an onu bulmaya çalışacağım. Bir yerde kaç tane mo mob koyduğumuz yazıyor da ben bulamadım.
Yeter la. Abi. Şimdi şu görüntüyü izleyin. Dın. Dın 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 dın. İşte. Bu bomba da böyle arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın. Tekrardan hoşça kalın.